Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerimiz, e, çoğunuzun bildiği üzere e, senelik tatilimizi ve kurban bayramımızı eda etmek için e, memleketimize geldik. Şimdi sizleri de boş bırakmamak için faziletli ameller, faziletli sureler, faziletli zikirlerden mahrum bırakmamak için e, böyle kısa kısa sohbetler yapıp inşallah YouTube sayfamıza yükleyeceğiz. Şimdi Yasin suresi ile alakalı kısa bir sohbet yapacağız. Yasin suresini biz her zaman ne kadar kuvvetli, ne kadar önemli bir sure olduğunu sürekli belirtiyorduk. Ama lakin detaylı bir sohbet yapmadık. Allah'ın izniyle Yasin'le alakalı bir sohbet yapacağız. Allah rızası için son dakikasına kadar iyi dinleyin. Çünkü kimin ne derdi varsa, ne problemi varsa Allah'ın izniyle kesin çözüm. Ama şunda yakin önemli. Yani iman, sağlam iman ile iman etmek lazım. Yani ben bunu okuyacağım ama kalben ben bunu Allah'ın izniyle okuyacağım, kesin çözüm diye okursak. Şimdi kardeşler, Yasin suresini okumanın faziletleri ne niyetli okunursa. Başlıyoruz inşallah. Hadisleriyle beraber okuyacağım. İyi dinleyin. Bismillahirrahmanirrahim. Enes radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an-ı Kerim'in kalbi de Yasin suresidir. Her kim Yasin suresini bir kere okursa bu okumasına karşılık Allah Celle Celal o kişiye Kur'an-ı Kerim'in on kere okunmasına sevap yazılır. Yani on kere okumuş gibi sevap yazılır. Nerede geçer? Tirmizi, Es-Sünen. Şimdi diğer fazilete geçiyoruz inşallah. Makil İbni Yesar radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurmuştur. Yasin suresi Kur'an-ı Kerim'in kalbi gibidir. Bir adam başka bir niyetle değil de sadece Allahu Teala'ya ve onun ahiret yurduna kavuşmayı dileyerek Allah rızası için Yasin suresi okursa muhakkak ki o kişinin günahları bağışlanır. Siz de ölecek olanlarınıza ve ölülerinize onu da okuyun. Çok önemlidir bak. Ölülere Yasin okunur. Hadis-i şerifle sabittir. Nerede geçiyor? En-Nesai Sünenil Kübra, Amelül Yevmi Leyle, Ahmed İbni Hanbel Müsned, Et-Taberani El-Kebir. Devam ediyoruz inşallah. Cündüb radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Her kim bir gece içerisinde Allah Celle Celaluhu'nun rızasını umarak Yasin suresini okursa onun bütün günahları bağışlanır. Bir gece Yasin suresini okuyorsun, bütün günahların bağışlanıyor. Nerede geçiyor? İbn Hibban Es-Sahih, Ed-Darimi Es-Sünen, Beyhaki. Devam ediyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim Cuma gecesi Yasin suresini okursa kendisi için günahları bağışlanmış olarak sabaha çıkar. Bak, yatmadan önce Yasin suresi okuyana sabaha kadar bütün günahlar temizleniyor. Nerede geçiyor? Beyhaki Şuab-ül İman.
Devam ediyoruz. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Her kim gece Yasin suresini okumaya devam eder de sonra da bu hal üzere ölürse şehit olarak ölür. Yani her gece düzenli olarak Yasin suresi okuyan Allah Celle Celaluhu'nun izniyle şehit olarak ölür. He sen şimdi diyeceksin ki oh ne güzel adam, bu çok geliyor bize. Adam işte bir sürü günah var da işte şöyle de böyle bu adam işte Yasin okuyup şehit mi olacak? Allah Celle Celaluhu zaten öyle bozuk adamlara bunu nasip etmez kardeşler. Allah rızası için bu konuda biraz hassas olalım. Nerede geçiyor? Et-Taberani El-Mucemül Efsat, Deylemi Müsned. Devam ediyoruz. Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Yasin suresi okuyun. Çünkü onda gerçekten on bereket vardır. Hangi aç onu okursa mutlaka doyar. Hangi çıplak kalmış kişi onu okursa mutlaka giyinir. Hangi bekar onu okursa elbette evlenir. Hangi korkan onu okursa elbet güvenceye kavuşur. Hangi üzüntülü onu okursa mutlaka sevinir. Hangi yolcu onu okursa mutlaka seferinde kendisine yardım edilir. Hangi adamın bir şey kaybolsa onu okusa elbette bulur. Hangi ölecek kimse üzerine okunursa mutlaka ölümün zorlukları onda hafifletilir. Ölmüş biri için de okunursa azabı bile hafifletilir. Hangi susamış kişi onu okursa mutlaka suya kanar. Hangi hasta onu okursa elbette iyileşir. Biz şimdi hani her zaman söylüyoruz Yasin suresi ne niyetle okunursa. Mesela ne diyor? Aç kalsa okursa doyar. Bu tabi maneviyen inanmakla, yakinle alakalı bir şey. Hangi çıplak onu okursa giyinir. Mesela adamın üzerinde giyecek kıyafet yoktur. Ama Yasin suresini bu niyetle okursa Allah Celle Celaluhu mutlaka ona, yani nasıl olacak mesela? Bir kişi gelir onun kapısına kıyafet bırakır gider. Bakın bunlar aslında ince meseleler. Allah Celle Celaluhu izniyle olur bunlar. Yaşanan şeyler. Kaynak veriyorum. Ali el Mütteki, Kenzül Ümmal, İsmail el Hakkı, Bursevi Hazretleri. Nerede geçiyor? Ruhul Beyan'da geçer. Devam ediyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Muhakkak Allah Celle Celaluhu gökleri ve yeri yaratmadan bin sene evvel Taha ve Yasin surelerini okudu. Melekler Kur'an'ı duyunca işte bunun ineceği ümmete müjdeler olsun. İşte bunu ezberleyen kalplere müjdeler olsun. İşte bunu okuyan dillere müjdeler olsun dediler. Bakın melekler Yasin suresini ezberleyene dua ediyorlar. Müjdeler olsun diyorlar. Ed-Darimi, Es-Sünen, Fezailül Kur'an, Et-Taberani, El-Mucemul Efsat. Kaynaklarıyla beraber söylüyoruz kardeşlerim.
Ata İbni Ebi Rabah radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Kim gündüzün başında Yasin suresi okursa hacetleri görülür, istekleri gerçekleşir. Mesela sabah evden çıkmadan önce mesela bir işin var, hallolması gereken. Yasin suresini okuyarak çıkıyorsun. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle isteklerin kabul oluyor. Et-Darimi, Es-Sünen, Fezailül Kur'an. Devam ediyoruz kardeşler. Yani bu faziletler haktır. Yani inanmayan da okumaz ama inanan, inanarak okuyan Allah'ın izniyle faziletine kavuşur. Zorba ve zalim bir hakim ya da idare mevkinde olan birinin yanına girmek isteyen kişi. Biraz açalım. Zorba veya zalim veya hakim. Mesela sıkıntısı. Sana bir iftira atıldı. Bir sıkıntılı bir işin içine girdin. Meşakkatli bir işin içine girdin. Ne yapacaksın? Adamın yanına gideceksin. Derdini anlatacaksın. Ama adam sıkıntılı, zor bir adam. Anlaşılması güç bir adam. Ne yapmak lazım? Girmek isteyen kişi Selamun kavlen min Rabbir Rahim Yasin suresinin elli sekizinci ayetini, kelimesini otuz bir defa okuduktan sonra o kişinin yanına girerse Allah Celle Celal'in izniyle onun zulmünden muhafaza olur ve ricası kabul olunur. Girmeden önce otuz bir kere Selamun kavlen min Rabbir Rahim, Selamun kavlen min Rabbir Rahim okursa Allah Celle Celal'in izniyle o sıkıntısı giderilir. Nerede geçiyor? Seyyid Süleyman El-Hüseyni Kenzül Havas. Devam ediyoruz. Borçların ödenmesi için Yasin suresi okumak. Ya kardeşim bak, borçlarla alakalı çok sıkıntılı mesajlar alıyoruz. Ya diyor ki adam diyor ki yani mecbur faiz çekeceğim diyor. Mecburum diyor buna ya. Kardeşim biz de diyoruz ki çaresi var. Derdin, her derdin bir dermanı var. Nasıl dermanı var? Şöyle böyle herkes sıkıntı. Okuyoruz, Allah rızası için iyi dinleyin. Ağır borç yükleri altında ezilen bir kişi o borçtan kurtulmak niyetiyle gece sabaha karşı, yani imsaktan önce, imsaktan önce kalkıp abdest alarak kıbleye karşı oturup üç defa Yasin suresini okur ve bu şekilde yedi gece devam ederse Allah Celle Celaluhu onun bütün borçlarından kurtarır. Nerede geçiyor? Ahmet et Deyrabi el Mücerrabat Seyyid Süleyman el Hüseyni Kenzül Havas. Bakın borcu olan, sıkıntısı olan, biz her zaman söylüyoruz kardeşim. Yasin suresi ne niyetle okunursa o niyet hasıl olur diyoruz. Bakın ağır borcu olan da imsaktan önce kalkacak kardeşim. Güzelce abdest alacak. Kıbleye karşı oturacak. Üç defa Yasin suresi okuyacak ama bunu bir hafta yapacak. Yedi gün. Pazartesiden başla pazar gününe kadar. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle bak. Sabır ama. Kalben iman, itikat çok önemli kardeşlerim. Önemli yani, biz eğer bunu kalben yapmazsak zaten biz sıkıntıdayız. Biz ne diyoruz kardeşim her zaman? Yasin okuyun, Yasin okuyun ama bazı şartları var. Mesela bak burada uzun uzun şeyler var. Ben ama size en önemlilerini okudum. Böyle böyle kısa kısa dersler yapacağız. Mesela Yasin suresinin faziletlerini okuyacağız. Ayetel Kürsi'nin faziletleri, aman ya Rabbi. Ayetel Kürsi'de hele bir faziletler var. Yani aklınız çıkar. Nasıl olur ya dersin. Ama var işte. Amenna Resulü'nün faziletleri. Diğer bu surenin, bütün surelerin faziletleri var aslında ama önemli olan sıkıntıya düşmüş olanların, borcu olanların, mesela çocuğun olmuyor, hastasın, kurtulamıyorsun.
Korona var, iş var, güç var, işler durdu, işte müşteri gelmiyor. Oku kardeşim ama bak sadece Yasin olmaz kardeşim. Beş vakit namaz şart. Namazını kılacaksın. Edepli, ahlaklı, Müslüman gibi Müslüman olacaksın. Allah Celle Celaluhu izniyle bir Yasin suresiyle bile işin hallolur. Yani kalben ama yakin. Şimdi Allah dostlarından bir tanesine geldi birisi, dedi ki bana de İsmi Azam öğretir misin? İsmi Azam. Biz geçen okuduk, sohbetimiz var. Ne dedik? Allahu hu Melikun, Semiyun, Kadirun, Kerim, Halimun, Latifun, Alimun, Mu'inun, Sadık. Biz bunu söyledik. Şimdi Allah dostunun yanına gidiyor. Diyor ki bana İsmi Azam öğretir misin diyor. O da diyor ki öğretirim. Diyor söyler misin? Diyor ki Allah. O da bekliyor hani devam gelsin. E diyor bu kadar mı? E bu diyor bu kadar. Nasıl diyor bu kadar? İsmi Azam. Diyor ki en büyük isim Allah. Yani Allah Celle Celaluhu. En büyük isim. Ama kalben Allah diyeceksin, orada duracaksın. Celle Celaluhu. Bak bir kere Allah diyorsun. Bir kere Allah. Allah. Allah değil bak. Allah değil. Allah. E ile A birleşik. Allah. Allah Celle Celaluhu. He söylemiyorsan Allah de. Allah de. Bir kere söylüyorsun. Bütün hacetleri gidiyor. Ama işte samimiyet, itikat, iman çok önemli kardeşler. Biz de Allah rızası için bak birkaç bir şey saydık Yasin suresi ile alakalı. Sen bununla ala- alakalı amel edersen, bunu hayatına tatbik edersen kardeşim kavuşursun bütün sıkıntılarına. Tanıdıklarınıza, sevdiklerinize, konusuna, komşu kim varsa. Mesela vardır illa ki çevrenizde. Gelir duyuyoruz kardeşim bak böyle benim etrafımda bir adam var işte adamın bütün işleri ters gidiyor kardeşim. Evvela beş vakit namaz, güzel ahlak, edep, abdest çok önemli. Abdestli gezeceksin. Ondan sonra bu dediğimiz şeylerle de amel edince Allah Celle Celaluhu'nun izniyle hiçbir sıkıntı kalmaz kardeşlerim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Bu dersler devam edecek. İnşallah takip edin. Ayetel Kürsü yapacağız. Amener Resul yapacağız. Tebareke suresi, Amme suresi. Böyle birkaç tane sure var Allah Celle Celaluhu'nun izniyle. Hepsiyle alakalı dersler yapacağız sıra sıra. Takip eden, takip eden kazanır. Etmeyen de kendi bilir kardeşlerim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.